Öğütlemiş, hakka tabi olmayı öğütlemiş. Ama burada şöyle bir dikkat çeken bir husus var. Kul inni umirtu evvele men eslem en ekune minel müslimin. Bana emrolundu ki Müslümanlardan olmam, Müslümanların ilki olmam. Nuh Aleyhisselam'a da böyle bir emir veriliyor. İlk Müslümanlardan olma. Bunun önemi ne? Anlamı ne? Çünkü peygamber öncelikle kendisine inen vahye inanmakla mükelleftir. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel müminûn. Peygamber iman etti. Âmener Rasûlü. Ve mâ unzile ileyhi, kendisine inenlere de iman etti. Âmener Rasûlü bimâ unzile. Kendisine inenlere, yani kendisine inen ne? Vahiy. İman etti. Vel müminun, müminler de iman ettiler. Demek ki imanın ilk efendim muhatabı, ilk efendim kabul edeni peygamberler olmuştur. Ve yine İbrahim Aleyhisselam'ın şahsında gelecek bir sonraki ayetlerde mesela İbrahim Aleyhisselam çok can alıcı bir örnek sunuyor. Oğullarını topluyor. Yakup Aleyhisselam evlatlarını topluyor. İbrahim Aleyhisselam diyor ki ancak Müslüman olarak ölün, ölün, ölmeye çalışın. Yani bütün aslında peygamberlerin hedefi Müslüman olarak ölmek ve bütün nesillerin de Müslüman olarak ölmelerini temin etmek, tabiri caizse. Çünkü bu kadar hayat geçiriyoruz. Hani bir ecel var. Eceli kaza, eceli müsemma diye. Huvellezî halakakum min tînin thumme kaza ecele ve ecele müsemma. Allah sizi çamurdan yarattı. Yani Hazreti Adem'i çamurdan yarattı. Ama ondan sonra ne oldu? Sizi basit bir sudan, önemsiz bir sudan, yumurta hücresiyle sperm hücresinin birleşiminden yarattı. Ama aslında toprağa bağlı. Yemeniz, içmeniz, gıdanız toprağa bağlı. Ve ecel. Bir ecelimiz var. İster tabii ömrümüzle ölelim, İster dışarıdan bir baskı, vurma, hücum, saldırı, savaş, soykırım, katliam, ne olursa olsun insan bir daha ölecek. Belki eziyetler çeşitli olabilir, değil mi?
Eziyetler, sıkıntılar, problemler, baskılar farklı olabilir. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam en fazla sıkıntıya maruz kalan peygamberler olmuştur. Ondan sonra onların yolunda yürüyen kimseler, alimler olmuştur buyurur. Ama bir defa ölüm. Zalim sevinmesin, soykırımcı sevinmesin, katil sevinmesin, vicdansız sevinmesin. Bazı kardeşlerimiz ya hoca her zaman Yahudileri zikrediyor, anıyor. Ayetler bu zaten. Bak bu okuduğum ayetler, ben bir ufacık bir tefsir dersi yapıyorum. Anlatacağız, Kur'an anlatmış. Ne dedik? Onlar anlaşmaya oturdu, şu oldu, bu oldu değil mi? Bir nefes alındı güya. Rehinelerini aldı canlı olarak, ölü olarak. Şu anda elliye yakın ateşkesi ihlal etti. Niye? Neden? Ya Kur'an-ı Kerim Yahudi çok yalan söyler, sözünde durmaz diyor. Ya biz hala buna inanmayacağız mı arkadaşlar ya? Kanmayın ona diyor, kanmayın, kanmayın. Sen yalancısın de. Ona dedi, onu destekleyenlere dedi. Yalancısın sen. Sen sözünde durmazsın. Şimdi bunun niçin e, söylüyorum? Şimdi peygamberlerin hayatına baktığımız zaman da ne yapıyor? Direniyorlar. Ciddi manada tepki gösteriyorlar. Hayatlarını ortaya koyuyorlar. Ve Yahudilerden kimi peygamberleri öldürüyor. Ama ecel bir. Hangi yöntemle öldürürsen öldür, ecel bir. İkinci bir defa ölüm yok. İkinci bir defa da o acıyı çekme yok. Artık sen Rabbinle baş başasın. Onun için buna da güvene inanarak bütün peygamberler Müslüman olarak ölmeyi arzu etmiştir. Yusuf Aleyhisselam'ı ara sıra misal veriyorum. Kardeşleri kıskanıyor. Kuyuya atılıyor. Kuyudan çıkarılıyor, çıkarılıyor. Çok efendim e, düşük paraya, değersiz paraya sat, satılıyor. Köle pazarından o günkü Maliye Bakanı Mısır'ın onu alıyor, evine götürüyor, büyütüyor. O evde iftiraya vuruyor. İffet imtihanı geçiriyor Yusuf Aleyhisselam. Sonra efendim zindana atılıyor, cezaevine atılıyor. yedi yıl, başka rivayetlere göre on dört yıl cezaevinde kalıyor. Sonra cezaevinden çıkıyor. Kralın efendim rüyasını yorumluyor. Derken peygamberlik veriliyor. Yıllar sonra babasıyla, aileyle buluşuyor. Ama çok enteresan bir şey var, cümlesi var. Ente veliyyi fid dünya vel ahire. Ya Rabbi, yeri, yeri göğü yaratan sensin. Benim Rabbim sensin.
Benim sen dünyada da dostumsun, ahirette de dostumsun. Allah dünyada da bizim dostumuz, ahirette bizim dostumuz olacak. Teveffeni müslimen, benim canımı Müslüman olarak al. Ve elhikni bis salihin, beni iyilerin yanına, yani iyilerin grubuna kat. Bütün böyle olması lazım değil mi bizim yalvarışımız, yakarışımız? Yani bugün eve böyle bir birisi geldi, bir iş vardı. İsmini sordum, ismini söyledi. Ahmet, Timur. Nerelisiniz? Şuralıyız. Ee, baktım benim kütüphaneyi gördüler. Biraz işte tam aradığımız yer falan. Biraz yokladım bunları. Dedim kardeş, buyur hocam dedim. Cuma'ya gidiyor musun dedim. Hayır dedi, cuma kılmıyorum dedi. Vakit de kılmıyor tabii cuma kılmayan. Kılmıyorum dedim. Sen dedim ya Allah bak sana ne kadar güzel yaratmış. İnsan olarak yaratmış. Müslüman olarak yaratmış. Hiç olmaz haftada bir cumaya git. Söz aldım ondan inşallah dedi. Bakalım bu hafta gidecek mi? Bu Müslüman, kendini Müslüman olarak tanımlıyor. Değerli kardeşlerim, Müslüman olarak yaşamadıktan sonra, Müslüman olarak ölmedikten sonra her şey boşa çıkıyor. Peki bitiyor mu? Bitiyor mu? Ceset bitti. Ruh çekildi. Melekler aldı götürdü. Cesedi götürdün toprağa. Defnettin. Aylar sonra çürümeye başladı. Çürüdü. Belki bir kemiği kaldı vesaire. Ama yarın o ceset tekrar dirilecek. Tekrar dirilme günü var. Demek ki o zaman hemen cesetten ruh çıkmakla işimiz bitmiyor. Ne var? Ecelim tamam. Ecelle birlikte ruhumu teslim ettim. Ölüm tamam. Öldükten sonra diriliş gününe kadar Cenab-ı Hak diyor ki ve ecelin müsemmen indehu. Allah'ın katında da bir ecel var. Allah'ın katında da bir ecel var. Nedir Allah'ın katındaki ecel? Onu biz bilmiyoruz. Sura üfürülme, mahşer toplanma, amellerimizin tartılması, yeniden dirilme, cennet, cehennem, bütün bunlar Allah'ın katında nedir? Bilinen bir tayin edilen bir gün. Biz onların ancak ayet ve hadislerin haber vermesiyle, Peygamberimizin haber vermesiyle inanıyoruz. Buna gayba iman diyoruz.
Gayba iman. O halde gayba iman. O zaman değerli arkadaşlar, her şey bitmiyor ise ruhumuzu teslim etmekle, o zaman Müslüman olarak ölmek bizim görevimiz ve vazifemiz olsun. Bütün koşuşmalar, bütün namazlar, niyazlar, Allah'a kulluk, şu anda okunan ezan ne, nedir acaba? Kardeşim, Müslüman olarak ölebilmenin çaresini aramak. Kısaca bu. Müslüman olarak ölebilmenin yollarını takip etmek. Bunu yapmadıktan sonra e ne olacak? Geçenlerde efendim dünyanın en zengin milyarderlerinin isimleri yayınlanıyor şeyde, internette. Baktım şöyle. Bir sürü insan var. Bizim insanımız da var. Türkiye'deki zenginler de var. Hangisini götüreceksin ya? Hangi milyar dolarını götüreceksin? Hangi villanı götüreceksin? Hangi yatını götüreceksin? Hangi efendim yazlık kentini götüreceksin? Devre mülkünü götüreceksin? Mümkün mü? Ne götüreceksin? Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bunu götüreceksin. Buna bağlı olan değerlerini götüreceksin. Boşuna ezan çağrılmıyor. Bu ilahi çağrı niye? Ey Müslüman kendine gel. Ey insan kendine gel. Müslüman olarak ölmedikten sonra azap da var, ceza da var. Onun için değerli arkadaşlar, İbrahim Aleyhisselam'ın duasını böyle anlamak lazım. Ya Rabbi benim Müslüman olarak kıl. Beni Müslüman kıl. Bizi Müslüman kıl. Oğlumu beni Müslüman kıl. Sana teslim olanlardan kıl. İşte İslam bu değerli arkadaşlar. Ondan sonra devam edeceğiz inşallah. Ezan okunuyor. Ben de bitiriyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha.